Yüksekten mi düşmüş?
Yüksekten düşmüş.
Serum yoruluyor herhalde şimdi.
Serum oluyor. Ben Emine Merve Küçük, Veteriner Fakültesinden yeni mezun oldum. Diplomamı aldım.
Evet.
Evet. yirmi, yirmi beş yaşındayım. doksan bir doğumluyum. İstanbul'da doğdum, büyüdüm.
Evet.
Ee, burayı kazanınca buraya geldik. Uludağ, Uludağ Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. Hayvanları seviyorum, mesleğimi seviyorum. İyi ki de bu mesleği seçmişim.
Evet.
Ee, bugüne kadar gelmemde bütün hocalarımın emeği çok büyük. Bana çok yardım ettiler. Hocalarıma, arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum.
Zorluklar yaşadınız mı peki?
Ee, arada zorluklar yaşadım. Yani çoğu zaman zorluklar yaşadım ama bütün zorlukları üstesinden geldim. Hoca, ee, hayvanları muayene ederken mesela masalara çıkartıp muayene ediyorduk.
Ne gibi zorluklar yaşadınız? Onlardan biraz bahsederseniz.
Orada ben küçük bir tabura götürdüm. Taburaya çıkarak hayvanları muayene ettim. Ee, yani bunun gibi bir sürü zorluklar var, şu an aklıma gelmiyor.
Evet.
Ama hepsini bitirdim. Geldim, okul bitti.
Bu süreçten sonra diplomanızla neler yapmayı düşünüyorsunuz?
K P S S'ye hazırlanıp devlete atanmayı düşünüyorum. Yani yüz on iki santimetre boyum.
Peki bundan, bundan önceki süreçte zorluklar yaşadınız mı okul sürecinizde? Çok büyük bir başarı herhalde sizin için, başarı hikayesi.
Okul, Hı hı. Okul sürecinde de zorluklar yaşadım. Normal sosyal hayatımda da zorluklar yaşadım ama hepsinin üstesinden gelmeye çalışıyorum. Ben akondroplazi hastasıyım. Bu hastalık e, ülkemizde maalesef engeller ölçüt cetvelinde yer almıyor. O yüzden ben engelli raporumu alamadım. Biz, biz birçok zorluklar yaşadım ama bu zorlukların kendi üst, kendi çabamla üstesinden gelmeye çalışıyorum. Ama devletin bana e, yani bu hastalığı, akondroplazi hastalığını özür oranları cetveline eklerse ben ve benim gibi olan bir sürü arkadaşlarım mağdur olmaktan kurtulur. Devletin bu hastalığı özür oranları cetveline eklemesi gerekmektedir. Ama e, iki bin dokuz yılında aldığım sağlık raporu, kurulu raporunda yüzde beş oranında özür oran, yüzde beş oranında e, ölç verdiler. Bunun en az yüzde kırk olursa biz, benim, ben ve benim gibi olan arkadaşlarımın e, mağduriyet, mağdur olmasını engellemiş oluruz. E, bizim her şeyimiz sağlıklı olarak göründüğü için, sadece boy kısalığımız olduğu için bize özür oranları, e, engelli raporu vermemekte devlet. Bunu düzeltilmesini talep ediyoruz ve e, etrafta gördüğümüz birçok şeyde çok zorluklar yaşıyoruz. Mesela bankamatiklerde para çekerken çekemiyoruz. Otobüslere inip binerken zorluk yaşıyoruz, binemiyoruz, inemiyoruz bazen. Arada yolda yürürken ezili, ezilme tehlikesi geçiyor, geçiriyoruz. Bu ve bunun gibi birçok sebep karşımıza çıkıyor.